İyi geceler.
Anahtarımı unutmuşum.
Ben getireyim mi?
Yo yo, ben alırım.
Tamam.
Nasıl keser bileklerini ya? Aklım almıyor. Ya hap içse falan. Ne bileyim. Nasıl böyle bir şey yapar ya? Neden? Hiç halama göre değil. Hiç.
Sence niye böyle bir şey yaptı?
Bilmiyorum. Halam hep sessizdir. İçine ata ata tabii.
Bir daha aynı acıyı yaşamak istemiyorum abla.
Tamam canım, tamam sakin ol.
Halama bir şey olursa annemle babamda yaptığınız gibi benden saklamayın, olur mu?
Sen çok küçüktün o zaman. Hem halama hiçbir şey olmayacak.
Lanet olsun. Hiçbirimizin kanı tutmuyor.
Annesini de bu yüzden kaybettik.
Hayır, sadece bir ünite eksiğimiz kaldı.
Bir dakika, bir dakika, buldum galiba. Gümüş, senin kan grubun B neydi?
Negatif.
Tamam, buldum işte. Gel bakalım. Tamam.
Aa!
Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim.
Bir tane daha ister misin?
Mehmet, bir şey soracağım. Ya halam niye böyle bir şey yaptı sence? Ha? Çocuğu olmadığı için mi?
Olabilir. Ama yıllardır çocuğu olmuyor. İnsan zamanla alışmaz mı?
Ama bundan başka mutlu gibiydi.
Bilmiyorum. Eniştem... Aralarında hep bir duvar var gibi gelmişti bana. Halam değil de eniştem. Onu hiç delice aşık görmedim. Sever. Ama...
İyi de onlar severek evlenmediler mi? Niye ki?
<laughs> Dedemin marifeti. Onları birbirine uygun görmüş de. Zamanla çatırdıyor demek ki. Herkes de aynı şey olacak demek değil tabii. Sakın bakma, ana kraliçe takipte. Bakma, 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 bakma.
Tamam, bakmıyorum.
Hava aldıysan çıkalım mı?
Çıkalım. Hadi. İnşallah iyi bir haber alırız.
İnşallah.
Nasılsın?
İyiyim, iyiyim, iyiyim. Yok bir şey.
Nasıl oldun Gümüş?
İyiyim baba, sağ ol.
Geçmiş olsun kızım, biraz istirahat et hadi.
İyiyim ben de.
Sağ ol Gümüş.
Ne demek enişte? Yeter ki halam iyi olsun.
Senin kanın ona can olur inşallah.
İnşallah.
Dua et de kurtulsun.
İlk defa mı kan veriyorsun sence?
Biraz acıdı. Korkuyorum ben.
Korkuyor musun?
Gerçekten.
Mehmet, Gülsün. Yani onun intihar etmesi.
Enişte tamam. Merak etme, iyi olacak her şey. Göreceksin.
Ameliyat devam ediyor ama her şey yolunda.
Allah'ım şükürler olsun.
Kader halam nasıl? Baktın mı?
Çok iyi geçecek.
Neyse kurtulur inşallah.
Hayırlısıyla bir çıksa içeriden.
Eminim çok iyi geçecek ameliyat.
Çaktırma ama başaramayabilir.
Neyi başaramayabilir?
Hepinizin gözü aydın. Ameliyat gayet başarılı geçti.
Çok şükür.
Çok şükür.
Şükürler olsun. Allah'ıma şükürler olsun. Sevincimizi hoş gör doktor.
Aman efendim ne demek.
Dinliyoruz, buyurun.
Kaybettiği kanı yerine koymaya, hastayı toparlamaya çalışıyoruz. Damarların reaksiyonunu tıkanma ihtimaline karşın izlememiz gerek. Ama endişelenmeyin. İnşallah bu tabloyu atlatmaya çalışacağız. Şimdi yoğun bakımda. Biraz dinlenmesi gerek.
Teşekkürler doktor.
Tabii asıl önemlisi bundan sonrası. Hastanın ağır bir depresyon geçirdiğini unutmayalım. Yeniden yaşama sevinci kazanması gerek. Hepinizin yardımına ihtiyacı olacak.
Dede.
Psikiyatristimiz hastamızla ilgilenecek. Yeniden geçmiş olsun.
Sağ olun.
Sağ olun.
Doktor çok sağ olun. Ha, amma kalabalık ettiniz. Atacaklar şimdi bizi. Hadi bakalım herkes eve.
Ya.
Ya dede ne olur lütfen.
Bilhassa sen. İtiraz istemem. Hadi herkes eve.
Dedeciğim, halamı görüp öyle bir dağılsaydık.
Yoğun bakıma almazlar oğlum. Ayıldığı zaman haber veririm size.
Tamam. Geçmiş olsun dede.
Hadi bakalım.
Sağ olun.
Hadi durmayın.
Geçmiş olsun enişteciğim.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Geçmiş olsun.
Hepimize geçmiş olsun.
Enişte geçmiş olsun.
Hadi kızım.
Bir şey olursa haber verin, tamam mı?
Hadi tamam.
Anneciğim, bir şey olursa haber ver, tamam mı?
Peki.
Aklımız sizde.
Bak damat, her şey yoluna giriyor. Güçlüdür benim kız. Kolay kolay pes etmez.